Bakalım nasılmış Süreyya Hanım, hemen tadıyorum.
İyi bakın. Hadi bize afiyet olsun.
Goedemorgen. <laughs> Ya. Burası Avrupa'nın değil ama Hollanda'nın en büyük böyle gotik tarzı mimarisiyle yapılmış kilisesiymiş. Burası da Hollanda tarzı şarküteri Süreyya Hanım. Bak mezeler var değişik şeyde. Vallahi hamsi bulduk. Gerçi Karadeniz hamsi değil ama Hollanda'da şöyle bir şey görebilirsiniz. Böyle iki kişi biner bisiklete.
Ne düşünüyorsun? Yani alışıyor musun yoksa yine her senesinde?
Günaydınlar arkadaşlar. Sabah.
Neredeyse 8 ama karanlığa bak.
Saat aynen hala karanlık. Şimdi Den Bosch tarafına gidiyoruz. Araba nerede ya Süreyya? Çocukları bıraktık anahtarı. Onlar okula gidecekler.
Şimdi burada markete geldik. Bir Türk marketine. Şimdi burada meyve reyonları, sebze reyonları var. İçeriden eşyalarımızı aldık. Şurada da Murat Bey bize ekmek arası alacak. Bilmiyorum, sabah sabah şöyle. <laughs> Ya özlemişiz. İnsan yine kendi lezzetlerini arıyor işte bu şekilde. Güzel oluyor. Hava baya baya soğudu. Ama artık alıştık bu gri havalara. Yapacak bir şey yok. Murat Bey bize ne aldın?
Vallahi güzel köfte ekmek aldım.
Köfte ekmek mi?
Koktu, mis gibi koktu adam. Çok güzel strateji. Marketin hemen yanına açmış şey olarak.
<laughs> Evet.
Bakıyorsun hani markettesin ama içerisi köfte ekmek kokuyor.
Misler gibi diyorsun.
Yani çıkmadan oradan köfte ekmeği yemeden çıkmak istemiyor insan.
Hadi dedin alayım.
Yani 40 yılın başı geliyoruz.
Güzel.
İlk defa Hertogenbosch'a geldik. Tabiri caizse Den Bosch'a. İlk defa değil aslında. Daha doğrusu daha önce birkaç resmi evrak işi için geliyorduk ama hiç gezme, alışveriş fırsatı bulmadık. Birazdan da şöyle bir merkeze bir gideceğiz bakalım. Aslında çok güzel yer, size hiç de yakın, niye gelmiyorsunuz diyordu arkadaşlar. Bir gidelim gezelim bakalım merkez nasılmış. Hollanda deyince artık şehirler birbirine çok benzese de buranın belki bir karakteristiği vardır diye umuyorum.
Evet. <laughs> Araba nerede?
Şurada arabası ya.
Ha, pardon.
Allah'tan yakın yani merkez her şeye hemen markete yakın park edebilmiş olduk.
Market nasıldı Süreyya Hanım? Artık market alışverişlerinin içini çekmiyorum.
Evet, güzeldi, ben beğendim. Yani her şey var yine burada da bulabileceğin.
Burada şöyle bazı ürünler gerçekten uygundu.
Bana da uygun geldi.
Bazı ürünler de işte normaldi yani.
Yani hani uygun olması niye öyle dedim. Hatta dedim ki yani her markette bir tık daha pahalı oluyor. Hoşumuza gitti. Ama şöyle bir şey, senin dediğin gibi alternatif hemen yanında da işte köfte ekmeğin bulunması. <laughs> Güzel strateji olur ya bence de.
Güzel strateji. Arabada mı yesek? Hadi madem biz yemeğimizi yiyelim.
Dışarılarda elimizle yemeyelim. Bakalım beğenecek miyiz buraları? Normalde hep simit aldırıyordum çünkü en sevdiğim şey simit. Daha 2 gün önce kendim yapmıştım simit, o yüzden <laughs> şu anda dedim daha simit özlemedim. <laughs> Başka bir şey alalım.
Aslında soracaktım sana da. Çünkü fiyatı da çok şey değil.
Simit mi?
1 euroydu yani.
Ha, tanesi mi 1 lira?
Bir tane Hollandalı almıştı, gördün mü?
Ya işte evet hemen aldı gitti valla.
Demek ki onlar sevmiş.
Seviyorlar ya. Bence alışınca sevince alışıyorlar.
Hollandalılarda şunu gördüm. Alıştıkları lezzetten kolay kolay vazgeçmiyorlar. Her lezzeti deniyorlar. Onda bir sıkıntı yok ama şey hani düzenli yemek adına baktığın zaman devamlılık adına mesela yani o kibelingi falan ama çok bir esprisi yok ama seviyorlar yani.
Devamı gelir mi? Evet.
Şeyde.
Hem öyle hem de ben de aynı şeyi tercih ediyorum. Yani hani biz de gidip gidip yine aynı lezzetlere daldığımı görüyorum yani, değil mi? Biz de vazgeçemiyoruz.
Aynen.
İyi bakalım.
Bakalım nasılmış Süreyya Hanım, hemen tadıyorum.
Hadi bize afiyet olsun. Murat Bey, tadım yaptın. Nasıl? Beğendin mi? Ay, şu ekmeğin ve tosta şey yaptı ya biraz kızartınca.
Ekmek güzel. Şey de güzel. Köfte de güzel. Yerken konuşmak zor.
<laughs> Evet. Gurme Murat Bey beğendiyse bence güzeldir.
Adam sabah sabah böyle hani işe gidenler için
Hazırlıyormuş.
güzel yapmış yani. Sanki bu lezzetini sanki tutturabilmiş. Yani demek ki satıyor yani çünkü orada hazırı da böyle yapmış tabii tabii.
Beğendim diyorsun. Hızlıca.
Millet işe giderken alıyor.
Ne güzel ya. Allah herkesin işini rast getirsin diyelim, ne diyelim.
Yani
Murat Bey, şimdi merkeze mi bir yere gitmeye çalışıyoruz, yakın bir yere.
otopark, merkezde bir otopark buldum da bakalım şeyse oraya park edeceğiz. Şey galiba mini kanal var orada Süreyya Hanım.
Şu şey açılıp kapanıyor mu acaba orası?
Onu bilmiyorum ama aynen ona benzer bir şey mi acaba? Tam emin olamadım.
Ne amaçla yapılmış çok merak ettim.
İşte şey kalkıp iniyor galiba, evet senin dediğin gibi.
Ha, evet evet. O şey gemiler geldiğinde geldik mi?
Var, kanal var. Bir de başka bir yer diyor da. Şurası var bir de Q Park Arena diyor.
Ha, şu.
Sanki ya da Yani
Evet.
gireyim, buraya gireyim ya.
Gir ya. İçin rahat etmeyecek diğer türlü. Çok şükür arabamızı park edebildik Murat Bey.
Yani biraz travma gibi bir şey oldu bende. İstanbul'dan kalan bir travma. Yani şu park yeri bulma sorunu, buraya bir de bilmediğim bir şehre gelince normalde bakıyorsun bakıyorsun, emin olamıyorsun. Mesela bir park yerine girdik, tamam mı? Ticket vermedi. Yani meseleden
Sen bilet vermedi diye oraya güvenilir niye bulmadın? Ya da yanlış mı anladık?
yani bilet vermedi, sonra bir de çıkarken ya biletiniz yok, bir de onlarla dert anlat. Güvenemedim, çıktım başka park yeri aradım. Ne olur ne olmaz.
Her an her şey diyorsun.
Evet, neyse sonunda park ettik. Şu an merkezdeyiz. Bakalım, burası AVM'lerin olduğu yerler. Alışveriş merkezi.
Şöyle gösterelim. Biraz ışıl ışıl her yer. Yılbaşı geliyor diye baksana. Konseptler de ona göre.
Baksana, bak şurayı göstermek istiyorum sana. ANWB'nin marketi Süreyya Hanım. Şunu bir anlatayım.
Sen demiştin.
Şeyde bir yeni bilgi olsun. Uzun zamandır kamera karşısına çıkmıyoruz. Bari kamerayı açtıktan sonra boş boş gezmeyin.
Bir faydamız olsun.
Evet.
<laughs>
Abi ANWB hatırlayanlar bilirler, bizi takip edenler. Neredeydi?
Almanya
Almanya'da Bremen'de. Bremen'de eski arabamızda başına bir iş gelmişti. Soğutma suyunun kapağı düşmüştü. Hollanda'da, daha doğrusu Avrupa'da şey sistemi, yol yardım sistemi. ANWB'de böyle bir şey. Biz buna üye oluyorsun. Her ay 15 euro para veriyorum. Avrupa'nın her yeri, Almanya olsun, Hollanda olsun ya da Avrupa sınırları içerisinde arabanız arızalandığı zaman ANWB'yi arıyorsunuz. Üyelik numaranızı söylüyorsunuz. Arabam arızalandı diyorsunuz. Geliyorlar ve sizin işte arabanızı tamir edebilecek basit arızalar varsa yapıyorlar. Değilse de işte seni en yakın böyle bir tamirhane ya da seni istediğin yere yönlendiriyor.
yönlendiriyor.
Hatta ve hatta şöyle bir şey. Eğer kendi ülkendeysen, yani ben Hollanda'da üyeyim. Hollanda'da 2 gün, yurt dışında başka bir ülkedeysen sana 8 günlük geçici araba bile veriyorlar.
Maşallah.
Yani ve ücretsiz, yani zaten her ay bir şey ödüyoruz.
<laughs> Güzel. Evet.
Bu daha önce ne olmuştu? İşte Bremen'de başıma gelmişti. ANWB'yi aramıştım. Onlar sağ olsun bana yardımcı olmuşlardı. Daha önce yine bir arabamın ön farında bir sıkıntı vardı. Geldiler, değiştirdiler. Bunlar ücretsiz yapıyorlar. Yani bir yıl boyunca sen üyeliğini vermiyorsun. Burası da onun Winkel'ı. Yani ANWB üyeleri geliyor burada. İşte kamp alışverişi yapabilirsin. Üzerine işte mont, kıyafet vesaire, tekstil şeyler.
Ya şöyle Winkel'ı ama burada uyguna mı alınıyor?
Evet.
Yani onun avantajı var mı?
Fiyatları uygun mu değil mi bilmiyorum şeyde ama zaman zaman indirimler oldu biliyorum.
Hı hı.
Burada ne var? Yani normal bir şeyle de var. Hani bir insan yola çıktığı zaman lazım olabilecek şeyler, seyahat işte mont, terlik, kamp malzemeleri, ıvır zıvır. İstiyorsan şöyle bakalım diyeceğim ama çekime izin verirler mi bilmiyorum. Şöyle bir içeriden bakalım. Yani işte.
Ha, evet.
Bak bu arada şey alabiliriz yani hani.
Mesela fiyatlarına da bir bakalım.
Kocana böyle bir yağmurluk falan alabilirsin.
<laughs> Evet, 169 euroluk.
Bak %30'da indirimliymiş. Yani ondan %30 indirimi <laughs> uygun mu değil mi sen karar ver.
<laughs> Uygun mu değil mi? Sen karar ver.
Bazen görüyorum ama güzel şeyler olabiliyor.
Sen şu 69.
Şeyler var hani outdoor ayakkabılar var, outdoor malzemeleri var tabii.
Bak şunlar %50. Onlar da 149, 150, 75 euro falan.
İşte %50 indirimi.
Güzel bir mağaza bence. Hoşuma gitti ama fiyatları da ona göre tabii ki canım.
Evet.
Burada ne varmış dedin? Duyamadım.
Kanal yolu, kanaldan itibaren gezelim. Değil mi?
Kanal yolu var. Evet. Hava biraz soğuk. Ona göre çok fazla şey yapmayalım.
Tamam.
Vakit, nakit misali. Şöyle.
Şöyle gidelim şuraya.
Hı hı. Ama merkez zaten bu kadar herhalde.
Yok ya, daha çok izleyecek birkaç yerler var yani.
Var mı?
Evet.
Şurada da herhalde kapalı AVM var Murat Bey. Bak içerisinde Albert Heijn var. Ondan sonra farklı kafeler var. Market zincirleri burada galiba. Ararsan.
Meydanına geldik. Gördüğün gibi aynı şeye benziyor biraz. Nijmegen'in şehir meydanına da benziyor. Güzel, tam ortasında da şu an böyle mini, mini pazar kurulmuş. Gördüğün gibi her tarafta kafeler, restoranlar, alışveriş merkezleri var. Şu ileride o senin dediğin meşhur katedral var. Ziyaret edilebilir.
Kale.
Şeyde, evet. Yok, kale değil, katedral.
Hı hı.
Şeyde. Şehir merkezde böyle güzel, hoşuma gitti. Şu caddelere içinde gidelim, kaybolalım, gezelim.
Evet. <laughs> Kaybolmak güzeldir.
Hı. Goedemorgen. <laughs> Ya. <laughs> Şu an Sinterklaas zamanı ya. Bunlar da neydi? Zwarte Piet mi? <laughs> Zwarte Piet'ler dolaşıyor etrafta. <laughs> Az önce yemek yedim, yemek yerken dedim ya hani Hollandalıların alıştığı lezzetler diye. Hollandalıların alıştığı lezzetler işte böyle balık da işte haring, çiğ balık yerler, işte kibbeling yerler ve şu dükkanlarda genelde de insanlar böyle kuyruk olur. Gerçi bugün hava soğuk, çok fazla gelen yok ama yani bu dükkanlar her türlü iş yapıyor Süreyya Hanım. Ve Hollanda deyince tabii peynirler, her zaman peynir marketleri muhakkak böyle pazarlarda görürsünüz. Envai çeşit peynirler. Ama Süreyya Hanım böyle yerlere geldiğinde muhakkak bir çiçekçiye uğrar. Süreyya ya, kışın da yani bahçene ekecek bir çiçek aramazsın ya.
Evet evet, bakıyorum ama yine de işte insanlar çiçek yapıyor yani.
Şu an Noel zamanı ya, baksana ağaçları getirmişler. İnsanlar Noel ağacı alıyor herhalde.
Bak bu bayağı büyük bir katedral galiba ya. Ha?
Bu Avrupa'nın en büyük gotik tarz inşa edilmiş bir katedrali ama içerisi mesela girilebiliyor mu?
İçindeki oymaların şeylerine bakar mısın?
Baksana, ha, evet.
Büyük bir ihtimalle müze kartıyla giriliyor.
Girilebiliyor sanırım da.
Kart falan gerekmiyor demek ki.
Gel girelim o zaman. Burası Avrupa'nın değil ama Hollanda'nın en büyük böyle gotik tarz mimarisiyle yapılmış kilisesiymiş. Şöyle arkamda da göreceksin. Buranın en büyük özelliği işte şeydeki camlardaki vitraylar. Baksana şuraya ne kadar detaylı, ne kadar güzel. Şu arkanda görürsün. Şöyle yukarı doğru bak.
Evet.
İyi, buraya gelince de şey, hani burayı görmedik demeyiz.
Dönme dolap gibi o ne ya?
Dönme dolap zaten gibisi fazla. Dönme dolap getirmişler. Burada herhalde bir şey var.
Ama şey yok.
Kerstmarkt falan yapacaklar anladığım kadarıyla. Şimdi kış geliyor, şeyde yılbaşı geliyor. Christmas. Christmas market herhalde.
Biraz dönme dolap ama şeyleri yok. Oturma yer.
Daha yeni kuruyorlar.
Ha, yeni kuruyorlar.
Ha, Oliboli.
Meşhur.
Hollanda'nın meşhur atıştırmalıklarından Oliboli. Daha önce denemiştik Süreyya Hanım'da.
Hı hı. Kermiste görmüş.
Evet. Baksanıza nasıl da süslemişler.
Kafelerin içi dolu yaşlılarla.
Ne demek istiyorsun? Biz genciz. Bizim o yaşlıların arasında işimiz yok mu diyorsun?
Hayır ya, onlar emekli olmuş artık, sadece tadın ne derler, muhabbetin tadını çıkartıyorlar arkadaşlarıyla.
Evet. Bak Süreyya Hanım şey yapacaklar buraya anladığım kadarıyla.
Kurulum burası şey.
Paten alanı kayak yeri yapacaklar. Hani bizim şehirde de kuruyorlar ya.
Evet.
Acaba bizim oraya da yapacaklar mı bu sene ya? Çocuklar çok seviyor.
Bakarız. Yılbaşı geldiğinde anlarız onu. Göremediğim kabinler bunlar mı yoksa Murat Bey?
Evet.
Değil mi? <laughs>
Bunları kuracaklar herhalde dönme dolaba.
İçine koyacaklar. Ama nasıl büyük? Şuraya bak ya, devasa resmen.
Ben ilk defa görüyorum ha, biliyor musun? Dönme dolabı böyle kurarken. Hani hep kurulmuş halini biliyoruz da.
Ama baksana şu devasaya.
Maşallah hakikaten ha, bayağı da büyük kuruyorlar. Hollanda'da şöyle bir şey görebilirsiniz. Böyle iki kişi biner bisiklete. Yaşlıları gezdirmek için daha çok.
<laughs> Yanında refakat eden.
Böyle yaşlı evlerinde aynen böyle gönüllüler geliyorlar. Tamam mı? Sadece o yaşlıyı ya da bazen şey oluyor böyle Down sendromlu olan insanları öyle bisikletlerle gezdiriyorlar. Bak şurada. Bir daha göstereyim.
Murat Bey, şu sıra sıra çam ağaçlarını görüyorsun değil mi? Bak şimdiden hazırlanmışlar ve bunu her sene görüyoruz. Her sene bu aylarda bu etkinlikler, bu hazırlıklar, bu ışıltı başlıyor. Ne düşünüyorsun? Yani alışıyor musun yoksa yine her senesinde?
Bak şimdi şu sokağı görüp de insanın etkilenmemesi mümkün değil. Yani şöyle içinden geçelim.
Yani şimdi çocuklarla mesela şimdi buraya geldiğinde bu ışıltı hoşlarına gidiyor.
Tabii ışıltı hoşlarına gidiyor. Gözlerini alıyor, etkileniyorlar, özeniyorlar.
Evet. Ya da özeniyorlar.
Gerçi bu konuyu daha önce de paylaşmıştık ama yani bu bir realite. Buradan kaçamıyorsun. Avrupa'da yaşıyorsa çocuklar bunu görüyor.
Her sene.
Ve tabii ki etkileniyorlar.
Okullarda da bir de bu işleniyor çok fazla.
Ben bile etkileniyorum. Şu ışıltı, şu güzellik böyle insanı etkiliyor mu? Etkiliyor.
Hı hı.
Ha, özeniyor musun? Özenme değil. Bu başka bir şey. Ve bu insanların da hani gerçekten şeyi var. Hani Christmas'a çok önem veriyorlar. Şimdi bizim iş yerinde şimdi Christmas zamanı yani 3 gün tatil var. Bir gününü istediler bizden. Tamam mı?
Hı hı hı.
Bizim arkadaşlar nasıl şey yaptılar yani Romanyalı var, Polonyalı var, Hollandalı var bile. Hatta bizim ihtiyar benim partner ben dedi yok dedi izin alacağım dedi. Hatta gitti şey yaptı. Sendikaya mesaj attı. Dedi ya benden çalışmamı istiyorlar falan. Sendika dedi ki 55 yaşından sonrakileri ekstra çalışmalara zorlayamazlar deyince adam rahatladı böyle.
Resmen hakkını savundu yani.
Çünkü seviyorlar yani Christmas onlar için özel. Şimdi şu böyle de bir hani süslüyorlar, hani bir manası var mı? Bilmiyorum, onlara göre var şeyde. Seni beni bile etkiliyor yani böyle bir hoşuna gidiyor. Bilmiyorum belki
Ya onlarda da Hani şey, bunlar bir dini bayram aslında.
Tabii şimdi Christmas'la yılbaşı birbirine yakın olduğu için hani karıştırılıyor ama Christmas bunlar için gerçekten dini bir bayram ve gerçekten onlar için bir ulvi bir hava esiyor. Estiriliyor zaten. Ona da estirilmeye çalışılıyor ve insanlar da etkileniyor. Bizim çocuklar da etkileniyor. Hoşlarına gidiyor. Yani belki şimdi bir şey bayramsa tamam, belki başka milletlerin yaptığına benzememek lazım ama bayramı da bayram gibi kutlamak lazım.
Ya işte.
Yani Kurban Bayramımız da, Ramazan Bayramımız da, yani bunlar nasıl kutluyorsa öyle değil ama yani etrafı hani bayramın geldiğini hissettirmek lazım diyeyim.
Kendi Ramazan ve Kurban bayramlarımızı. O sevinci
Yani bir yere illa bir şeye benzemek zorunda değilsek de yani bayramı bayram gibi kutlamalı ki çocuklar da o bayramın bayram olduğunu bilsinler. Sonra da işte bayramı çok böyle kuru kuru işte sadece eş dost ziyareti yapıyoruz kuru kuru ve çocukları da bir de şey yapıyoruz. Gideceğimiz yerlere sürüklüyoruz. Çocuklar bayramdan haz almıyorlar. Mesela hatırlıyor musun, Sırbistan'da ne yapıyorduk? Birkaç böyle dostlarla bir araya geliyorduk. Çocukları böyle eğlenecekleri bir ortam hazırlıyorduk ve çocuklar bayramı gerçekten bayram gibi kutluyorlardı şeyde.
parka götürüyorduk. Aynen öyle.
Ama ne yapıyorsun? Burada da bunu yapmak lazım belki. Çocukların o bayramı hissedecekleri bir ortamlar hazırlamak lazım. Belki de aileler olarak bunu hazırlamamız lazım. Mesela hani ev ziyaretleri yapılıyorsa belki çocuklara hani eskiden bizdeki vardı ya gelenek, bir harçlık verilirdi, bir şeker hediye verilirdi. Onu yapmak lazım.
Yine onlar yapılmaya çalışılıyor ama daha fazlasını mesela daha cazip getirecek, değil mi?
Yapılması lazım. Daha fazlası yapılması lazım. Yoksa çocuklar geliyor burada işte Christmas'ı özeniyorlar yani.
Evet. Yani belki evleri daha güzel süslemek belki, değil mi? Hani güzel şeylerle.
Evet.
İşte hoş geldin ey şehri Ramazan misali. <laughs> Aynen.
Evet, biz de bunu yapıyoruz mesela. Geçen Ramazan bunu yapmaya çalıştık. Evimizi süsledik Ramazan ayında. Yani o havayı esmeleri lazım, estirmeleri lazım.
Aynen öyle. Geçen mesela kızım diyor ki, ortancısı, anne diyor Ramazan'ın gelmesini çok istiyorum diyor, tamam mı? Dedim niye? Çünkü diyor Ramazan'da diyor çok diyor güzel şeyler oluyor diyor. Ne diyor? İşte misafirler bize geliyor. Biz misafirlere gidiyoruz. Güzel yemekler yiyoruz. Güzel işte oynuyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte takılıyoruz. Bazen hep beraber hani güzel şeyler, etkinlikler yapıyoruz. Bu onun hoşuna gidiyor. Sahura kalkmak bazen hoşuma gidiyor diyor. Yani o iftarı beklemek aç aç bir şekilde ama sen hep çok güzel yemekler yaptığın için diyor mesela <laughs> diyor çok diyor. Bir an önce Ramazan gelsin istiyorum deyince hoşuma gitti yani bunu söylemesi.
Yani sen diyorsun ki biz çocuklara elimizden geldiği kadar bunu vermeye çalıştık.
Evet. Demek ki onu biz o eğlenceli hale getirmişiz ya da yani onun bekleyeceği, onun seveceği hale getirmişiz.
Biraz da hissettirebildik.
Buna devam etmek veya daha da güzelleştirerek devam etmek lazım.
Bak şurayı göstermem lazım. İlk defa görüyorum. Burası da Hollanda tarzı şarküteri Süreyya Hanım. Bak mezeler var değişik şeyde.
Ha, şuradan gösterelim.
Bak mezeler var. Şu an çocuk insanlar burada işte Sinterklaas olsun, işte Christmas olsun, işte şeyleri hazırlıyorlar.
Çeşit var ya.
İlginç değil mi?
Çok çok çeşit var.
Şu olayı yalnız anlamadım yani. Bu Sinterklaas'ta böyle çikolatalar yapıyorlar. Harfli çikolatalar. Bak mesela burası sadece çikolata dükkanı.
Bunları hediye götürüyorlar.
Evet, İnsanlar birbirlerine gittikleri zaman evet çocuklara bunları hediye ediyorlar.
Bunları hediye götürüyorlar. Hı.
Mesela çocuğun ismi neyse baş harfinden çikolata alıyorlar ve gittikleri zaman o çocuklara onu hediye ediyorlar.
Onu veriyorlar çok da. Yaşlılara da bunu yapıyorlar. Onlar da mutlu oluyorlarmış.
Öyle mi? Ben yaşları bilmiyorum.
Hı. Olmazsa olmazlarımız. Bisikletlerimiz.
Vallahi hamsi bulduk. Gerçi Karadeniz hamsi değil ama. 1 kilo deze en mag ik half kilo da. Okey, dank je. O zaman bize bugün bu hamsiyi bir dene bakalım. Hem de izleyicilere gösterelim. Yani Hollanda'da hamsi yemek, İtalya menşeli hamsi nasıl oluyor?
İtalyan hamsisi diyorsun yani. Merak ediyoruz. Toplam 1,5 kiloya.
13,5 euro ödedik.
Hı.
Biz daha önce bir yerden almıştık hamsiyi. 14 euroydu kilosu. Hani Türkiye'den diye. Bakalım bu aldığımız hamsiyle Karadeniz hamsi arasında fark var mı? Lezzet. Akşam Süreyya Hanım yaparsa göreceğiz. Çocuklar da beğenirse şöyle bir şey. Cumartesi günleri Nijmegen'a da geliyor bu pazar.
Hı.
Ve duyduğum kadarıyla orada da satıyorlarmış bu şekilde. Yani sardunya, sardalya olarak mı satıyorlar bilmiyorum. Dener bakarız Süreyya Hanım. Yani beğenirsek niye olmasın? Bence alalım.
Evet ya. Zaten tam da kış mevsimi. Yani mevsiminde yemek lazım.
Aynen, tam mevsimi şu an. Evet.
Aynen. Güzel oldu. Kısa, öz.
Bir Den Bosch turu yapmış olduk.
Aynen.
Aslında burada güzel bir kanal yeri de vardı böyle. Kanal turu da yapılabilir. Buraya belki de yazın gelmek daha güzel olur. Yani ben Den Bosch'u sevdim. Yani hava müsait olmasa bile yine de sevdim açıkçası.
Hı.
Gelenler hani yolu Gelderland'da, burası ne oluyor? Noord Brabant'a mı? Noord Brabant'a düşenler Den Bosch'a gelsin derim. Den Bosch gezilebilecek bir yer. Güzel bir yer. Bize de aslında çok uzak değilmiş. Ara ara biz buraya kaçıp gelelim Süreyya Hanım. Hatta çocuklarla beraber.
Tabii bence de çok da güzel olur.
Hı hı.
Hem zaten senin dediğin gibi de yani şey değil. Hava daha güzel olduğunda daha da sanki daha güzeldir diye düşünüyorum.
Söyleyeyim çok mu ince?
Biraz ince evet ama yine de bence lezzetli olacak. Sizin için biraz da kılçıklarını da ayıklamaya çalışıyorum. Sonunda balık tavaya girdi. Bir kısmını bu şekilde, en sona kalanlar şöyle de. Vallahi misler gibi çıtır çıtır içinden kılçıkları alınmış. <laughs> Gerçekten harika bir hamsi tava oldu. İnşallah afiyetle yemek nasip olsun. Yani sevdim. Lezzeti güzelmiş. Ben beğendim. İnşallah çocuklar da beğenir.